Evet, afişi görelim de Murat.
Peki şey, afişi gösterebilir misiniz?
Afişi gösterelim. Aynı afişe devam edelim.
Bir afişi görsün.
Yani burada bize
Hayır, senin galaya gelmemen demek ya film, filmi yayınlamamız
Evet.
ya da hani filmi cezalandırmanız galaya gitmeyerek bilmiyorum ne
daha iyi yani.
Kastı değiştiremeyeceğinize göre artık.
kadar doğru.
Ya o bir tane hani
Evet Yasemin, önce sinirin bozulurcasına gül afişi görünce.
Bizim elimizde olan bir şey değil. Bize kızmayın lütfen.
En azından afişi beğendiniz. Güzel bir şey.
Gerçekten mi bu yani?
Şöyle gelin istiyorsanız.
Okey miyiz?
yani istenen bir
Yani ben
Charlie ve Melekler.
durum var.
Okey.
Bu yine aynı merak unsurunu saklı tutan.
Charlie'nin melekleri gibi biraz düşünün. Öyle bir şey. Yani omuzunda iki...
Üç tane vardı onlardan. Bir tane de bir tane de uzak doğu
Tamam şu an iki omuz.
Biri arkasında kalmış
<laughs> Bir şey soracağım
Aslında bu gayet güzel.
Murat Bey.
bu. Arkadaki sarışını ben tanıyamadım. İrem bakar mısın oradaki?
<laughs> Yasemin artık dayanama, tamamdır, son nokta bu Yasemin. Hadi konuştuğumuz gibi göster kendini.
Yani İrem Hanım, İrem Hanım onayladı afişi.
Yani bu da yine
Bizde daha bayağı var onlardan.
Çok çok iyi.
Yasemin Hanım. Şimdi filmin başrol oyuncusunu ön planda gösteriyoruz.
Bunu ben aldım. Böyle saklayacağım. Hayatımın sonuna kadar saklayacağım ben bunu. Çok çok tatlı.
Ee, yalnız kalmak istiyorlar biraz.
Böyle kalalım burada.
Tabii kendi
Şöyle oldu.
Beş dakika konuşalım ya.
Biz tamam.
Bizi
Biz kendi aramızda bir...
Tamam.
Yani hani o afişi de öyle tasarım. Başrol, yardımcı başroller.
Tamam ama şu an yani konuşamıyoruz yani.
Tamam.
yüzde yetmiş sekiz ile yüzde bir üç falan neydi oranlara göre yapılmış bir afiş zaten.
Oranlar.
yüz kişilik bir grup. Hazırlan. Bir gün yalnız kalabilir miyiz lütfen?
Tabii ki.
Tabii ne isterseniz arkadaşlar yardımcı olacaklar size.
Evet, arkadaşlar kalabilir mi? İsterseniz onlar da olabilir.
Evet, fark etmez.
Ben bir çay alabilir miyim?
Su.
Yasemin bir şey içiyor musun?
Yasemin Hanım. Soğuk su.
Evet, İrem soğuk terler dökmeye başladı. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar, yormayalım daha fazla. Geliyorum yanınıza ben.
Ben okeyim.
Ben de okeyim ya. Niye bir şey demiyorsun?
Hayır dedim ben.
Ne olacak? Niye bir şey demiyorsun?
Hayır diyoruz, ben söyledim.
İrem Allah aşkına ya.
Yasemin, ne konuştuk tatlım senle? Hepsi tamam.
Ya bu mu?
Bu.
Bu mu abi?
Süper ya.
Arkadaşlar vallahi e, üç aşamalı en gerilimli <laughs> şakamız oldu diyebilirim.
Evet biliyorum biliyorum bilmediğini.
Çok tatlıydınız. Tebrik ediyorum.
Evet. Şu mikrofonu alır mısınız lütfen?
Şu erkeğinize kızın. <laughs> Mikrofonu alalım canım. Mikrofonu alalım.
Ya.
Evet, evet. Alkışlıyoruz.
<laughs> Murat. Ama o hallerin komut almada gayet başarılıydın.
Ee, nasıl?
Tebrik ediyorum.
Süper.
Tebrik ediyorum arkadaşlar. İrem, finale sen kaldın tatlım.
Biliyordum ben de kulaklık vardı. Her şeyi biliyordum ben.
Evet şimdi. E, duygusal bir e, küçük kızımızsın sen Yasemin.
Sen ve İrem.
Ay tabii canım, tam adamını buldunuz zaten yani.
Bayağı. Bayağı vallahi mi? Öyle mi dedim?
Ay kuzum benim yazık.
Vallahi ben Murat'a sordum. Ne kızlar hiç çok şekerler, hiçbir şey olmaz dedi. Merak etmeyin, ben idare ederim dedi. Evet.
Böyle bir ortamda dediler fragman izlenecek.
Öncelikle fragmanı izleyelim isterseniz.
Fragman girdiğinde zor tuttum kendimi, gülecektim.
E yani <laughs> hiçbir şey anlaşılmıyor fragmandan. Açıkçası çok anlaşıldığını düşünmüyorum.
Ben açıkçası ilk zaten Yasemin'in patlayacağını tahmin ediyordum. Sadece sanki kızlar biraz az mı? Bana
Benim hiç derdim onunla alakalı değil.
Diyaloglar biraz sert geldi.
sonuç yok falan diyor Yasemin önüne. Ne bu? Ne bu?
Ya o işte yüzde sıfır ya, e, yazmak istememişiz o yüzden.
İrem'deki soru işaretini gördüm ben gözünde.
Mesela orada da İrem Hanım da ne yazık ki sonuç yok.
Bir tane erkek bana bakın burada.
Yani oyuncuları değiştirme şansımız yok.
Onu fark ettim.
Öyle düşünelim.
Şanslı kim acaba?
E yani kastı değiştiremediğimize göre fragmanı ona göre kesmek zorundayız dediler.
Oyuncu e, kadrosunu değiştiremeyeceğimiz için.
Oyuncu kadrosunu değiştiremeyeceğimize göre mi?
Geri dönülemez bir yola girdiğimizi anladım. Yasemin sakin ya. Sakin sakin. İki dakika otur gel buraya.
Yasemin.
Yasemin. Yasemin. Bir söz daha söyleseydim dalacaktım ben aşağıda, o yüzden dedim <laughs> rahat bırakayım onu orada. Gel ama gidersen olmaz, bu filmi beraber çektik biz. Kuzum bu... Aynen bu filmi beraber çektik. Gel buraya konuşacağız.
Bu arada afiş biraz kalitesiz geldi gözüme. Sadece kalitesi böyle oldu. Ya, iki, ya her şey o kadar oturuyor ki şu an. <laughs> Evet, her şey yavaştan oturuyor.
Şakaları kimlere yaptığınıza dikkat edeceksiniz ama çok aramızda.
Çok aramızda.
Çok aramızda.
Herkes izleyecek ama çok aramızda.
Ama çok aramızda.
Yaşasın kötülük diyorum ben.
Herkes görecek, yayınlanacak ama çok aramızda.
Başrolde Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.